Selamünaleyküm sevgili hayır sahibi kardeşlerim. İyilik Zamanı İnsani Yardım Derneği olarak dünyanın en fakir 5 ülkesinden biri olan Afrika Çad'dayız. Kur'an-ı Kerim dağıtımlarımızı gerçekleştirmek için bir medresede hem kız talebelerimiz hem erkek talebelerimizden müteşekkil olan Kur'an talebelerine sizlerin emanetlerini ulaştırmak için buradayız. Dünyanın en güzel hediyesi Kur'an-ı Kerim olarak bizlere hocalarımız öğrettiler. Bizler de sizlerin sadaka-i cariyesi niyetiyle emanet ettiği Kur'an-ı Kerimleri dağıtmak üzere buradayız. Yılın her zamanı Kur'an-ı Kerimleri dağıtımlarımız devam ediyor. Sizlerin bu sadaka-i cariyelerini Rabbimiz Teala Hazretleri dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Dünyada ahirette karşınıza çıkarsın inşallah. Eğitim desteği olarak projemiz yıl boyunca devam edecektir. Ben daha sözü uzatmadan Kur'an-ı Kerim dağıtımlarını gerçekleştirmeye başlıyorum. Tekabbalallah. Maşallah. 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 Maşallah.
Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerimlerimizin dağıtımlarını gerçekleştirdik. Sizlerden Rabbim razı olsun. Bu hayırları karşınıza çıkarsın diyoruz. Afrika Çad'dan selam ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.